Düşünün bir an, her gün karşılaştığınız insanlarla sabırlı, nazik ve hoşgörülü oluyorsunuz. İçsel huzuru korumak için çaba harcıyor, başkalarına daima güler yüzle yaklaşmaya çalışıyorsunuz. Ancak bazen bu çabalarınız sizi yıpratıyor, hatta çevrenizdeki insanlar tarafından zayıflık olarak görülüyor. Sabır ve nazik olmanın, yaşamın zorlukları karşısında gerçekten güçlü olmanın anahtarı olup olmadığını sorgulamaya başlıyorsunuz. Birçoğumuz başkalarına karşı yumuşak ve anlayışlı olmayı bir erdem olarak kabul ederiz. Ne de olsa insanları kırmamak, onlara saygı göstermek ve hoşgörülü olmak toplum tarafından takdir edilir. Ancak bazen bu sürekli sabırlı olma çabası kendimize zarar verebilir. Zira bazen başkalarına sürekli sabırlı ve nazik olmak kendi içsel gücümüzü kaybetmemize yol açabilir. Bugün Budizmin derin öğretisiyle nazik olmak ve sabırlı kalmak ile gerçek gücümüzü korumak arasındaki dengeyi keşfedeceğiz. Bu yolculukta bir Budist keşişin sürekli nazik olma erdemini takip ederken yaşadığı içsel çatışmalara ve sonuçlarına tanık olacağız. Keşişin karşılaştığı bir sınav sırasında gösterdiği tepkiler, bizlere yaşamın bazen ne kadar karmaşık olabileceğini, gücümüzü nasıl bulmamız gerektiğini ve sınırlarımızı nasıl belirlememiz gerektiğini öğretecek. Bir zamanlar uzak bir dağ köyünde adı tüm çevreye yayılan bir Budist keşiş yaşarmış. Her zaman sakin, her zaman huzurlu ve her zaman nazik olan bu adam, köy halkı tarafından bilgelik ve içsel huzurun timsali olarak görülüyormuş. Keşiş, her daim gülümsüyor, karşılaştığı herkese sabırla ve anlayışla yaklaşarak onlara öğütler veriyormuş. Köylüler, onun sürekli hoşgörülü ve sabırlı tavrını, yaşamın neşesini ve anlamını keşfetmek için bir yol olarak kabul ediyorlarmış. Fakat bir gün köydeki bazı insanlar, keşişin bu duruşunun ardındaki gerçek gücü sorgulamaya başlamışlar. Onlar, gerçek güç, her durumda nazik kalabilmek değildir diye düşünüyorlarmış. Bir insan, gerçek güç gösterisini ancak karşılaştığı zorluklarla nasıl başa çıktığında gösterir. Bu düşünce, köylüler arasında hızla yayılarak keşişin sabır ve huzur dolu tavrını test etme kararı almalarına neden olmuş. Köylüler, keşişi dikkatlice gözlemleyip, onun içsel gücünü sınamak için ona karşı bir dizi provokatif davranış sergilemeye başlamışlar. Onu sürekli kışkırtarak sert sözlerle, bazen bile bile onu incitecek şekilde yaklaşıyorlarmış. Keşiş ise her defasında derin bir nefes alıp sabırla karşılık veriyor, gözlerini nazikçe onlardan ayırarak içinde bulunduğu durumu kendi iç huzurunu bozmayacak şekilde idare etmeye çalışıyormuş.
Ama köylüler her geçen gün daha fazla ısrarcı olmuşlar. Onlar, keşişin içsel huzurunun tükenip tükenmediğini görmek istiyorlarmış. Sonunda bir gün bu provokasyonlar keşişin sabrını son noktasına kadar zorlamış. Keşiş birdenbire yüksek bir sesle karşılık vermiş ve içinde taşıdığı öfke patlamış. "Yeter" demiş. "Ne kadar sabırlı olursam olayım, bu son noktam." O anda sabrını yitirmiş ve beklenmedik bir şekilde çevresindeki insanlara karşı kırıcı bir şekilde davranmış. O an keşişin içinde büyük bir karmaşa oluşmuştu. Kendisinin yıllarca süren içsel huzurunun bir anda bozulduğunu hissediyormuş. Keşişin bu içsel çatışmasını gören köyün yaşlılarından biri ona yaklaşmış. Yaşlı kadın sakin bir şekilde keşişin yanına oturmuş ve ona şöyle demiş: "Güç sabırla değil, sınırlarını bilmekle gelir. Sabırlı olmanın ve daima nazik olmanın senin içsel gücünü yok etmesine izin vermene sebep oldu. Gerçek güç başkalarına karşı sert olmakta değil, gerektiğinde kendini savunmada ve sınırlarını korumanda yatar." Felsefi yorumu. Bu olay modern yaşamda bizlere derin bir ders veriyor. Nazik olmak ve sabırlı kalmak her durumda doğru bir yaklaşım olmayabilir. Budizm, içsel huzuru ve dengeyi bulma yolunda sabır ve nazik olmayı teşvik ederken, bu her zaman başkalarına karşı da sürekli yumuşak olmayı gerektirmez. Zira içsel gücümüzü kaybetmeden hem kendimize hem de başkalarına değerli olabilmek için sınırlarımızı net bir şekilde belirlememiz gerekir. Gerçek güç sadece başkalarına karşı sabırlı ve nazik olmakla değil, aynı zamanda kendimizi korumak ve değerlerimize sadık kalmakla elde edilir. Her zaman nazik olmak, başkalarına da sürekli evet demek anlamına gelmez. Bazen karşımızdaki kişilere hayır diyebilmek, kendi içsel gücümüzü ve sınırlarımızı korumak için çok daha önemli bir adımdır. Bugün, hızla değişen ve birbiri ardına yeni zorluklar ortaya çıkan bir dünyada yaşıyoruz. Çevremizden gelen sürekli beklentiler, sorumluluklar ve insan ilişkileri bizden daima pozitif, sabırlı ve nazik olmamızı bekliyor. Ancak bu sürekli iyi niyetli ve sakin kalma çabası bizi zamanla tükenmiş ve yorgun hale getirebilir. Bizler de tıpkı o keşiş gibi bazen sabır ve nazikliğin içsel gücümüzü zayıflatmasına izin veririz. Sosyal çevremiz ya da iş hayatımız, sınırlarımızı aşmamızı isteyen insanlarla dolu olabilir. Gerçek güç, başkalarına karşı her zaman nazik olmak değil, gerektiğinde onlara karşı güçlü durabilmek ve sınırlarımızı koruyabilmektir. Başkalarına sürekli evet demek, bizleri tükenmiş ve savunmasız bırakabilir. Bu bir tür içsel güçsüzlük yaratır. Güçlü olmak, aynı zamanda başkalarına ve kendimize sağlıklı sınırlar koymak, kendi değerlerimizi savunmak anlamına gelir. Gerçek güç, sevgi ve saygıyı koruyarak aynı zamanda kendimize ve içsel huzurumuza sahip çıkabilmektir. Sonuç, Bu hikaye, yaşamın karmaşıklığını ve sabırlı olmanın her durumda doğru bir çözüm olmadığını anlamamıza yardımcı olur. Gerçek güç, başkalarına karşı nazik olmakta değil, kendimizi savunmak ve sınırlarımızı korumakta yatar. Her zaman nazik olmak, başkalarına değer vermek, ancak kendi içsel gücümüzü ve huzurumuzu kaybetmek pahasına olmamalıdır. Kendi değerlerimize ve sınırlarımızı korumak, hem kendimize hem de çevremize daha sağlıklı bir yaklaşım sergileyebilmemize olanak tanır. Eğer bu video size ilham verdiyse, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olarak benzer içeriklere ulaşmak için bizimle kalın. Unutmayın, her zaman nazik olmak ve sabırlı olmak önemlidir. Ancak gerçek güç, sınırları koruyabilmek ve içsel huzuru yitirmemektir. Sağlıklı sınırlar koyarak daha güçlü bir yaşam kurmak için adım atın. Abone olun, izlemede kalın.